Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzu Başak Burçları Kahve Falı, Eylül ayı kahve falı yorumu olarak hazırlıyoruz. Bakalım Başakları Eylül ayında neler bekleyecek. Bu ayki fala göre, geçen ayki fala göre değişiklik yapıyoruz. Fincanın üstüne kart seçiyorduk. Kart seçmiyoruz. Onun yerine meleklerden mesajlar olarak kart seçeceğiz ve Eylül ayında sizi nasıl bir enerji bekliyor diye bir kart seçeceğiz. Enerjiniz nasıl olacak? Size nasıl bir yansıma yaşayacaksınız enerji bakımından? Ona göre kart seçeceğiz. Kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa açıklamalar kısmına Instagram hesabımın linkini bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi ben karıştırırken siz konsantre olun. Bakalım Eylül ayı için Başak Burçlarına meleklerin mesajları neler olacak? Bakalım şimdi de enerjimiz nasıl olacak? Evet Başaklar, ben karıştırırken siz de konsantre olabilirsiniz Eylül ayı enerjisi için. Evet, Başakların bir seyahat planı olabilir. Bir yere gitme ya da uzun bir yol iş için olabilir, tatil için olabilir. Uzun bir yol ama iş için olabilir. Çünkü çok güzel bir kısmet olarak deve kuşu görüyorum burada. Güzel bir iş anlaşması ya da bir iş görüşmesi için yol yapabilirsiniz. Başaklar. O çok salladık. O ben yaptım onu. Gözyaşı yok arkadaşlar. Oradan gözüktüm bilmiyorum ama gözyaşı gibi damladı. O yüzden ben yaptım. Evet, Başakların kafalarını hep kurcalayan bir soru işareti olmuş. Zannedersem burada bir zaman kavramı var. Bir geçen zaman ve bu zaman içerisinde hallolmayan bir sorun var.
Ve bu da Başaklara büyük bir soru işareti olarak yansımış. Bazı şeyler ters dönmüş, bazı şeyler istedikleri gibi gitmemiş, hayatları belli bir dönem böyle alt üst olmuş gibi ve bu da aşırı derecede Başaklara soru işareti. Yani neden, neden, neden? Sürekli bir neden içerisinde bir sorgulama dönemi geçiriyorsunuz kendi iç dünyanızda. Ama biraz beklemeniz gerekecek. Eylül ayı içerisinde ya bu soruları tamamen sormayı bırakacaksınız ya da cevap bulacaksınız. Ama benim falda gördüğüm kadarıyla olmayan şeylerin üstüne gitmeyip, oldurmaya uğraşmayıp artık önünüze bakmaya gayret edeceksiniz gibi gözüküyor. Burada Başaklara, çocuğu olmayan Başaklar, çocuk isteyen Başaklar için bir çocuk görüyorum. Size gelen bir çocuk var. Bir çocuk haberi alabilirsiniz. Çocuğunuz olabilir yani Başak çocuk sahibi olmak isteyen ve çocuk için, çocuk olması için emek sarf eden Başaklar çocuk sahibi olabilirsiniz. Bekar Başaklarımız da yeni bir karşılaşmayla yeni bir aşka, yeni bir ilişkiye, yeni bir hayata adım atabilirler. Ciddi bir beraberlik olabilir bu. Ciddiyetle ilerleyecek bir beraberliğe adım atabilirler. Güzel gelişmeler bekliyor Başakları. Yalnız geçmişte çok çaba sarf ettiğiniz, olması için uğraştığınız şeyi belki bırakmanız gerekecek. Yani artık çünkü böyle sarpa sarmış ve hep zaman kaybetmişsiniz bu konuyla alakalı. Evet Başaklar, devenin üstüne çıkmışsınız. Aşk konusunda güzel günler sizi beklerken iş konusunda da ummadığınız güzellikler sizi bekleyecek. Yani deve yüküyle para kazanmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Kazancınızın artması söz konusu olabilir Eylül ayı ile itibariyle. Her nerede ne iş yapıyorsanız bir kazanç artışı söz konusu olacak. İş değişikliği yapıyorsanız eğer daha yüksek maaşlı bir işte çalışabilirsiniz. Çalışmıyorsanız, işsizseniz iyi maaşlı bir işe başlayabilirsiniz. Ama her ne şekildeyseniz yani maddi anlamda daha iyi bir duruma geleceksiniz. İyi olacak yani ve bu da sizin bayağı bir ferahlamanızı, rahatlamanızı sağlayacak. Ve bundan sonra bu gelen parayla yapmak istediğiniz bir şey var ve onu yapmak için adım atacaksınız. Yani alacağınız paralar o yapacağınız şeyi artık gündeme getirmenizi sağlayacak.
Arka arkaya gelen haberler var. Bazı haberler, beklediğiniz haberler bunlar. Arka arkaya birçok haber alacaksınız. Bir tartışma söz konusu olabilir. Biriyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ama bu tartışma sizinle alakalı bir tartışma değilmiş gibi, sanki siz müdahil olacakmışsınız gibi, yani sizin olduğunuz bir ortamda çıkan bir tartışmaya şahit olup hatta o tartışmayı belki durdurmak için araya girmek gibi bir durum söz konusu olabilir ama öyle ortamlarda olmayın derim. Çünkü bu size sıkıntı yaratacak. Hani iki kişi birleşir sonra siz suçlu olursunuz ya. Aynı o duruma düşebilirsiniz. Yani bütün suç sizin üstünüze kalabilir. Sakın müdahil olmayın. Bir tartışma ortamı da varsa hemen uzaklaşın derim. Eylül ayında ileriki zamana karşı, ileriki günlere, diğer aylara göre bazı planlar yapacaksınız. Yani planlar yapmaya başlayacaksınız. Yani hayatınızı değiştirecek planlar yapmaya başlayacaksınız Başaklar ve olumlu anlamda. Yani belki de bu gelirinizin artması, gelecek günlere dair planlar yapıp daha emin adımlarla o planları gerçekleştirmeye başlayabilmenizin fırsatını yakalayacaksınız Eylül ayı itibariyle. Birinden koşa koşa bir haber geliyor. Koşa koşa geliyor yani o kişi bir haber getiriyor size. Bu haber sıkıntılıymış gibi gözükecek ama aslında sizin için hayırlı bir haber. Ve çok güzel bir ceylan çıkmış. Bu da yine işle alakalı güzel bir fırsat demek. İyi bir fırsat karşınıza çıkacak demek. Yani Eylül ayında karşınıza çok güzel fırsatlar çıkacak. Bunu sakın ardı şeye bırakmayın yani. Unutmayın. Güzel günler sizi bekliyor. Nazar değebilir size. Bu konuda bazı yaşadığınız şeyleri herkese anlatmayın. İş konusunda, aşk konusunda güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Bunu hemen anlatmayın çünkü size nazar değebilir. Nazar değmemesi için birazcık sabırlı olup anlatmamaya gayret ederseniz çok daha iyi olur. Bakalım tabakta ne çıkacak? Evet, bütün sıkıntınızı komple bir anda hane dışına atıyorsunuz. Evet Başaklar, müjdemi isterim diyeyim ben burada hemen. Müjde olarak da yorum atmanızı istiyorum. Beğenmenizi, yorum atmanızı ve abone olmanızı istiyorum. Çünkü aşk konusunda, sevgi konusunda bir beraberlik yaşamak isteyen Başakların karşısına biri çıkıyor artık ve ciddi anlamda ileriye dönük güzel yaşayacakları bir beraberlik var. Ve öyle çok uzak bir zamanda değil.
Haberle gelecek bir kısmet ve o kısmetin ciddi anlamda bir beraberliğe dönüşmesi söz konusu Başaklar için. Yani hem işte hem aşkta yüzünüz gülecek Başaklar. Güzel bir dönem olacak Eylül ayı için ve bu konuda yaptığınız işlerle ve özel hayatınızda güzel konuşulacaksınız. İyi konuşmalar ve güzel haberler alacaksınız. Epey bir haber de var, yani telefonda var, size birçok haber gelecek ve sizi mutlu eden haberler gelecek. Yani güzel, çok güzel çıkmış. Güzel bir aşk, sevgi dolu bir aşk sizi bekliyor Başaklar. Karşılıklı anlaşarak kafa birliği ve düşünce birliğiyle başlanacak bir ilişki gibi görüyorum ben burada. İnşallah öyledir. İnşallah öyle olur. Bir ömür boyu anlaşarak ve mutlu bir şekilde geçineceğiniz bir insanla hayatınızı birleştirirsiniz inşallah. Evet, bakalım meleklerden mesajlarımız neymiş? Şükret diyor. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Yani bu ay şükretmeniz gerekecek bir ay. Çünkü çok güzel günler, bereketli ve istediğiniz gibi ilerleyecek günler yaşayacaksınız. Hem işte hem aşkta. Bunları yaşadıkça da şükrederseniz daha da güzel günler sizi bekliyor olacaktır elbette. İkinci mesajımızsa sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Yani insanoğlu hiçbir şekilde yalnız değil. Siz duanızı etmekten eksik kalmayın. Allah da size yardım etmekten aciz değildir. Tabii ki yardım edecektir. Yardımını esirgemeyecektir diyelim daha doğrusu. Yani size ilahi kattan yardım geliyor Başaklar. Bütün sıkıntılarınıza karşılık ilahi kattan yardım alacaksınız. Ve bereket, evet, üçüncü mesajımız da Başaklara bereket olarak gelmiş. Evren sana sevgini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al. Evet, bereketli bir döneme giriyorsunuz Eylül'de. Kahve falında da çıktığı gibi gelirinizde bir artış olacak ve bu artışla da planladığınız işleri yapmaya başlayabilirsiniz. Bazı yapmak istediğiniz şeyler var ve bunları yapmak için bir plan dahilinde hareket edeceksiniz ve bu da elinize geçecek gelirinizin artmasıyla elinize geçecek parayla gerçekleştireceksiniz. Ama gelirinizin artması söz konusu ya da gelirinizi arttıracak girişimlerde bulunacağınız bir dönemin başlangıcı olacak Eylül ve ileriki zamanlarda artan gelirinizle istediğiniz şeyleri istediğiniz gibi yapabileceksiniz. Yani kimseye muhtaç olmadan kendi isteğinizle hareket edeceksiniz maddi anlamda. Manevi anlamda da çok güzel bir birliktelik sizi bekliyor. Bakalım enerji olarak Başakları ne bekliyor?
Oh, Başaklar da güzel çıkmış. Evet. Yani yin yang, yani denge. Dengeli olacaksınız. Şöyle söyleyeyim. İşte ve aşkta yaşadığınız mutluluk hayatınıza denge getirecek. Belki bazı sorunlar yaşadınız, bazı problemler yaşadınız, büyük sorunlardan geçtiniz, büyük sınavlar atlattınız. Ama bunların sonucunda elde edeceğiniz şeyler, yaşadığınız sorunlar artık size hayatınıza olumlu gelişmeler ve güzel günlerin gelmesine sebep olacak. Yani falda gördüğüm kadarıyla, kartlarda da çıkan mesajlara baktığım kadarıyla bugüne kadar yaşadığınız sorunları başarıyla geçmiş, size yapılan sınavları başarıyla vermiş, karşınıza çıkan sınavları başarıyla vermiş ve bu başarının karşılığında da gelirinizin artması, duygusal anlamda tam bir paylaşım içinde olacağınız biriyle karşılaşmanız ve bunları yaşamanız dahilinde hayatınıza bir denge gelmesi, hayatınızı bir belirsizlikten artık nereye gideceğinizi karar verebileceğiniz bir yöne doğru yönlendirme fırsatı yakalayacaksınız Eylül ayında. Yani çok güzel bir enerji, dengeli ve her daim mutlu olabileceğiniz bir dönem başlıyor sizin için Başaklar. Çok güzel gelişmeler var. Çok güzel imkanlar var sizin için. Sakın Eylül ayını karamsar geçirmeyin. Çünkü her şey çok güzel. Yani karamsar geçirmek aklınıza bile gelmeyecek, öyle söyleyeyim size. Hem maddi hem manevi gerçekten tam anlamıyla mutluluğu yaşayacağınız bir dönem olacak. Hayatınızı dengeye oturtup tamamıyla dengeli bir düzen içerisinde hayatınızı daim ettirmeye başlayabilirsiniz Başaklar, ya da öyle bir dönemin başlangıcına girebilirsiniz Eylül ayı içerisinde diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.